Herkese merhaba arkadaşlar. Rasyonel denklemlerle ilgili iç içe kesirli ifadelerden yine çok güzel bir soru hazırladım sizler için. E, düşünceyi geliştirmeniz için, düşünce geliştirme yolları e, için e, pratik yapma anlamında e, mükemmel bir soru. E, bakalım hemen sorumuza. Altı eksi beş bölü altı eksi beş bölü altı eksi beş bölü altı eksi beş bölü diye nokta nokta işareti koymuş ki bu nokta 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 işareti sonsuza kadar bu kesirli düzenin, e, kesirli yapının sonsuza kadar devam ettiğini göstermektedir. E, bu soruda dikkat ettiyseniz bu ifadenin e, herhangi bir e, eşiti yok ve herhangi bir bilinmeyen de yok. O halde biz burada bilinmeyeni kendimiz vermek zorundayız. Bu ifade, e, bu ifadenin ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bu ifadeye x diyorum arkadaşlar. Bu yine devam eden kesirli yapı aslında tamamı bunun x ise altı eksi beş bölü altı, bütün bu yapı eğer x'e eşit ise yine altındaki şu biraz e, küçülttüğüm zaman yine şu altı eksi beş bölü şunları görmeyelim. Yine bu yapı da x'e eşittir. O halde burası yine denklemin tamamı gibi yine x olacak. Çünkü şunun ile şu ifade ile şu ifade ile bu ifade arasında bir fark yok ki. Sonsuza kadar giden bir yapı. Ya da yine şurası da x olabilir. Bu ifade ile şu ifadenin ya da bu ifadenin arasında herhangi bir fark yok. O halde buraya da x diyebilirsiniz. O halde denklemimiz ne oldu? altı eksi beş bölü x eşittir x oldu. Artık bunu kurduktan sonra bundan sonrası denklem çözme. Ee, burada denklem çözmek için paydaları eşitleyebilirsiniz. Bunun altının altında bir var, x'in altında bir var deyip bütün hepsini ortak paydada yani x'te yapabilirsiniz. Ee, bunu yaparsanız ikinci dereceden bir denklem elde edersiniz. Ya da hepsini bu şekilde paydalarına x, x, x yazmak yerine e, bütün hepsini, bütün denklemi x ile çarparsak e, yine paydalardan kurtulmuş oluruz ve hemen yapalım. X çarpı altı, altı x, x çarpı beş bölü x eksi beş eşittir. Eşitliğin diğer tarafına geçiyorum. X çarpı x, x kare. Bu şekilde ikinci dereceden bir denklem elde edersiniz. İkinci derece denklem elde ettiğimiz zaman hemen şu şekilde denklemi düzenleyelim. X kare eksi altı x artı beş sonucunu elde edersiniz. Ben tabii ki de ikinci derece denklemde kök bulmayı göstermediğim için bu şekilde yapmak istemiyorum. Yani bu, ama bu şekilde yapmak isterseniz de e, x eksi beş çarpı X eksi bir deyip denklemin köklerini beş ve bir bulabilirsiniz. Yani sonuç beş ve birdir. Ancak bu şekilde ikinci derece denklem, e, denklemin köklerini bulmak istemiyorsanız veya bulmuyorsanız şu şekilde yaklaşmanız sizin için daha kolay olabilir. Denklemi düzenleyelim. Şöyle yapalım. X'i sola, beş bölü x'i sağa alalım. altı eksi x eşittir beş bölü x oldu. beşi bölebileceğim tam sayılar neler? bir veya beştir. Doğru mu? X bir olsun. X eşittir bir olsun. beş bölü birden eşitliğin sağ tarafı beş oldu. X bir için sağlıyor mu kontrol ediyorum. E, x birdi. altı eksi bir. altı eksi bir yine beş oldu. beş eşittir beş oldu. O zaman bir değeri bu sonucu sağlıyor. O zaman işlemin sonucu birdir diyebiliriz. İşleminin sonucu birdir diyebiliriz. Devam edelim. X'e bir değil de bu sefer beşi bölen bir sayı verelim. beşi bölen sayı bir ve beş var. beş diyelim. Bu sefer bir demeyelim. beş diyelim. O halde kontrol edelim bakalım denklemin x için sağlıyor mu? beş bölü beş arkadaşlar, beş bölü beş, x'e beş verdim. bir. Eşitliğin sağ tarafı bir oldu. Yine altı eksi e, x'e beş verdim. altı eksi beş yine bir oldu. Bu da eşitlikte e, sağlıyor. O zaman o halde bu işlemin sonucu x'ti. Ve ben de x'i bir ve beş buldum. İşleminin sonucu iki tane cevap çıkan bir ve beş olmuş oldu arkadaşlar. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.